Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 26 Eylül haftasında Akrep Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen akrepler neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman hayatınızla ilgili kararsızlıklarınız çok fazla, yönünüzü bulamamak, mücadele edememek, yeni yollar üretememekte kafanız allak bullak ve kendinizi çok yalnız, çok dışlanmış, kendinizi çok mutlu, yani kendinden bile kaçar bir haldesin Perşembe gününe kadar. Fakat Perşembe günü kader çarkı gelmiş ve sonrasında da tılsım altılısı. Kendini güvende hissedeceğin, yardım alabileceğin bir iş fırsatı olabilir ya da hayatındaki eksiklik ne ise bunu gidermek adına çok önemli bir iki gün yaşayacaksın. Ama sonrasında sen kendi kendine bu hayal kırıklıkları ve kaotik enerjinin içerisinde kalmaya da devam edeceksin. İnsanlar sana yardımcı olacak, çevrende sevdiğin insanlardan fayda sağlayacaksın ama yine de dikkat etmen gereken nokta sen kendinden ne kadar kaçarsan sen mutluluğu o kadar zor bulursun. Bunun farkında olman gerekiyor. Ben mutluyum, ilişkim gayet iyi gidiyor. Bu hafta ne olacak? Evet, bu hafta fazla kendini baskı altında hissedeceksin, fazla gergin hissedeceksin. Bir noktaya çok fazla takıntı yapacaksın ve o takıntı seni yiyip bitirecek. Ona göre buna birazcık dikkat etmen gerekiyor. Biraz kontrolsüz davranman, tamamıyla duygusal olarak tatmin olmaman, yani bu hafta kendinize ediyorsanız ne ediyorsanız. Çünkü mesela ilişkinde çok fazla, fazla sıkıntı yok ama işte takıntılı davrandığın konulara birazcık fazlasıyla dikkat etmen gerekiyor. Çünkü burada değnek beşlisi ters gelmiş. Değnek beşlisi kaotik bir enerjidir. Ama burada aynı şekilde işte ters gelmesi iyidir. Hayır değil. Orada takıntı, bir konuya odaklanıyorsun kafanda artık ama bunu takıntı haline dönüştürüyorsun. İşte bu dikkat etmen gereken bir husus. Evet, karşı taraf benim ilişkim bitti. Karşı taraf döner mi, dönmez mi, ne yapar, ne eder, seni bitirememiş ama sana gelecek gücü yok, haberin olsun. Yani kesinlikle senden gidememiş, hala aklı fikri sende ama ne mücadele edecek ne de cesaret edip sana gelecek bir hali yok. Hani senin bir adım atman gerekiyor çok istiyorsan, haberin olsun. Yalnızlar, aşkı arayan arkadaşlara baktığımız zaman tedirginsin hayata karşı. Aşkın sana göre olmadığını, mutluluğu bulamayacağına inanıyorsun. Kendi yalnızlığında kendini daha çok güvende hissediyorsun. Sanki almışsın aşk anahtarını götürmüşsün, bir yere gömmüşsün. Hatta mümkünse o gömdüğüm yeri unutuyorum diyorsun.
Bana göre bir erkek var bu hafta ama sana cesaretle sana gelip kendini ifade edemiyor. Cesur davranamıyor. Seni manipüle edemeyeceğini, seni bir şekilde ikna edemeyeceğini, belki de senin şu anda aşka bakışını, aşkla olan durumunu, hani duygusal bağında bir güç olmadığının farkında. O nedenle bence o da şey yapamıyor ama bir arkadaşın ya da bir insan tarafından bak bu senden hoşlanıyor, sana kendini gösteremiyor dediğinde sanki o bütün aşkı gömdüm, şu oldu bu oldu dediğin anda beğenilmek, sevilmek, bir insanın senden hoşlanması seni kendine getirecek. Gerçekten uzun süredir aradığın ama içinde bulamadığın bir hissiyatın tekrar gündeme gelmesi söz konusu, bilgin olsun. Yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda ise evet, bir kafanı artık bir şeylere odaklayacaksın, duygusal olarak takıntı yaptığın bazı noktalar olacak ama burada yolunu bulamamakla ilgili bir durum var. Bu bayağı bir canını sıkacak. Şimdi madem yeri geldi söyleyeyim arkadaşlar, ben tılsımlarla ilgileniyorum. Bunu artık her hafta söylüyorum. Çünkü 5 yıldır uğraştığım bir şey. Artık insanlarla paylaşıyorum. Bunlar muska değildir. Bunlar kadim sembollerle oluşturulmuş, bilinçaltı kodlarını harekete geçiren kişiye özel kolyelerdir. Bunu ben kendim için yaptım bu ikisini de. Aşk, bolluk, bereket, korunma, dileğinin yerine gelmesi, negatif enerjilerin uzaklaşması, denge bulmak, bu hayatta güçlenmek, hak ettiğini almak gibi çok farklı konularda yapılabiliyor. Buna ihtiyacı olanlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Dediğim gibi sen de bu hafta ne yapacağını bilmiyorsun. Fakat çarşamba günü, bakın çarşamba günü resmen ilişkinde çiçeklenme olacak. Resmen iyiye giden, mutluluk, bereket sembolü getiren, karşı tarafla çok güzel bir vakit geçirebilirsin. Hatta bence hamilelik bile beklentisi olanlar varsa buna dikkat etsin. Ve sen bu ilişkinin, yani güzel geçirdiğin o vaktin kafasına taş mı düştü acaba diye, ama o kadar doğru kullanacaksın ki bu haftayı. İnan bana, o kadar böyle aklını, mantığını, her şeyini o kadar güzel bir fırsatla önüne bakacak güzel bir süreç yaşayacaksın ki sen bile şaşıracaksın bu haftanın bu kadar mutlu geçmesine, onu söyleyeyim. Ama pazar günü bir anda gene burada bir allak bullaklık oluyor, buna da dikkat et. İş, para, kariyer, maaşı çalışan arkadaşlar, yıldız kartı pazartesi çıkmış. Benim en sevdiğim karttır. Genelde Azize'yi severler ama bana komik gelir Azize'nin sevilmesi. Yıldız kartı yol bulma, iz bulma, yönünü belirleme, hedefe ulaşmak, bunun için çok önemli bazı şeyleri götürüyor ve pazartesi kendinle ilgili çok önemli bazı kararlar alabilirsin ya da belli hedefler koyabilirsin. Bu parayla da ilgili olabilir, kariyerle de ilgili olabilir ve inan bana bu hafta bu belirlediğin, pazartesi belirlediğin şey, cumaya kadar her şey çok yolunda gidecek ama cumadan sonra Kendinle bir muhakeme yapacaksın. Yani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? İşte iş fırsatı olabilir, iş değişikliği olabilir, maaşına zam istemek olabilir, kariyerde sıçramak olabilir, başka bir bölüm okuyup daha ileriye gidecek ve perşembeye kadar ama hakikaten cumaya kadar hatta her şey yolunda giderken cumartesi pazar sen kendini tekrar doğru mu yapıyorum gibi bir nasıl diyeyim bir anda bir duygu değişimine ereceksin. Buna dikkat et. Küçük esnafa baktığımızda pazartesi, salı, çarşamba her şey çok iyi giderken perşembeden sonra işler bir anda durabilir. Hatta arkandan bazı işler çevrilebilir. Dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar, özellikle para bekliyorsanız ya da önemli bir anlaşma bekliyorsanız pazartesi, salı ve bundan sonrasında da bayağı yoğun bir süreç sizi bekleyecek. İş bulmak isteyen arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, cuma bu günler senin için çok hayırlı görünüyor. Aile, dostlarla olan ilişkilerde evet artık savaşacak gücünüz kalmamış ama tek istediğiniz şey evimde huzur olsun, annem, babam, kardeşlerimle huzurlu bir süreç geçireyim, bu bana yeter dediğim bir şeyi yaşıyorsun ve inan bana zaten bir erkekten gelecek yardımla da bunu halledeceksin. Peki ev, emlak, arsa konularında bence zor gibi görünüyor bu hafta ama miras konularında tamam hallettik dediğiniz bir şeyin tekrar gündeme gelişi sorun olarak canınızı bayağı sıkacak. Araba almak ya da satmakla ilgili çok önemli bir fırsat çıkacak. Kaza belaya, sakarlıklara bu hafta dikkat etmeniz sağlık konusunda önemli bir etki olarak görünüyor. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.